Hepinize merhaba, Ben Hakan ve bugün ne süreceğiz? Evet, şu an gördüğünüz gibi iki tane bisikletimiz var. Biri B M X, biri de Dirt Jump. B M X uzun zamandan beri sürmem. Birazcık onunla alışma hareketleri deneyeceğim. Daha doğrusu tailwhip için çıkardım bunu. Tailwhip denemek istedim şu an. Ve Dirt Jump bisikletinde B M X bisikletinden sıkılırsam diye aldım. Ve şu anda biraz alıştırma yapacağım B M X bisikletinde, çünkü ondan. Çünkü B M X ile hiçbir rampadan atlamadım bu yakında. Şundan eskiden atlamıştım ama kötü bir durumdaydı şu anlık. Bunu alıp pump tracklerinden deneyeceğim. Buradan uçma deneyeceğim. İzleyelim ve görelim. Evet, şu anda maşinimizi aldım. Acaba rampada az uçabilecek miyim? Çünkü bu bisiklet baya bir kısa Dirt Jump'a göre. yirmi altı V S yirmi. Umarım arkadaşlar çılgın hareketler yapabilirim. Evet, şu an çok çılgın anlar. Pump track, pump track. Oo. Gerçekten az önce şu rampadan uçmaktan korktum. Hastane olabilirdi ki bir şey. Neyse, şundan deneyim, bu daha az korkunçlu. Haydi bakalım. Yes. Uçtum bundan bundan. Kick, kick down, kick down. Bundan hala uçamayım. Evet, şu anda yapacağım şey şunları şunu daha güzel bir şekilde atlamak. Buraya gelelim. Umarım bu sefer uçabilirim. Güzel bir şekilde. Pam pam. Bir şey olmaz. Aa, uçtum uçtum. Bundan da uçabildim. Şu an mutluyum. Evet. Bence eğlenceli. üç yüz altmış yapabilir miyiz? Deneyelim mi? Böyle ucundan bir üç yüz altmış denenebilir yani. Sayın arkadaşçıklarım, şu anda aşağıdaki rampada üç yüz altmış yapacağım. Hop hop. Yapamadım. Bir an bir korku geldi bence. Üst rampadan uçmayayım. Bu bisiklet birazcık küçük. Umarım bir sonraki turlarda Dirt Jump'la ilgili sürüşümü etkilemez. Yes! İyiydi, iyiydi. Beğendim. Şimdi bugünkü hareketimiz neydi dedik? Tailwhip. Değil mi? Evet. İlk önce no foot deneyeceğim bu bisikletle. Biraz daha alışmam gerek ama. No foot deneyeceğim. Ah tamam, basabildim. Benim için önemli olan bisikletin üstünde durabilmek. Bisikletin üstünde durabildikten sonra bisiklete vurduğum anda tailwhip için altında kalması gerek ve altında kaldığı sürece basabilirsem pedalları benim için aşırı bir mutluluk verici bir şey olabilir. Ve bu yüzden ve şu anda iki bin yirmi beşin ilk tail whip'ini deneyeceğim. Hadi. Yaptın mı?
Bastım denilebilir. Evet, şu an kiki istemeden tellerden vurdum. Kötü tarafı o. Şu anda yeniden uçacağım ve yeniden deneyeceğim. Haydi bakalım. Böyle dik durup çevirmemem gerek. Ama zor. Haydi bakalım. Oo. Bu da fail oldu. Bu sene neden böyle gereksiz bir şekilde dik oturduğum anda daha çok buna oturulmay. Evet, şu anda tabi tail deneyeceğim. Haydi. Ben bunu yarına kadar dökebilirim aslında. Ah. Sanki böyle birazcık yamuk duruyor gibi. Dersin ki ortadan kırık gibi. Ama şimdilik dil gibi de geliyor. Şunu bar atabilir miyim ya acaba yerinde bar. Bar spin. Aslında şu an atabilirim gibi geliyor. Atarım aslında barı. İnanayım kendime. İnanayım. Attım mı? Attım tabii ki de. İnanılmaz bir bar. Daha bir insane. Evet arkadaşlar, neyim ben? Ama biraz şu elim kısmı acıdı. Neden bilmem. Evet, bugün biraz B M X süreceğim. Keyfim B M X'e geldi. Biraz keyifli olabilir. Ama bar spin acaba havada yapabilir miyim onu bilemem. Bir iki tail daha deneyeyim bari. Vay canına, ben böyle bar yapabileceğimi düşünmezdim. Şimdi bir iki tail denemesi için hazırım. Hadi bakalım Hakan Bey, başarabilecek misiniz bugün? Ayaklarımı koysam olur ama ayaklarımı koyamayım. Sıkıntı orada. Haydi. Tail whip. Ama bisikletin altında değilim. Bisikletin altında değilim, olamaz böyle bir şey. Çıldıracağım. Bar peki. Evet arkadaşlar, şu an çıldırmak üzereyim. Tail whip. Evet, şu an devam edeyim. Görünüşe göre tail whip'imiz olmayacak. Ve şu biraz arka kısmı beni korkutuyor. Akşam uzlaştıracağım ben onu. Ardından şimdi deneyebileceğim hareketlere bakalım. Ya da öylesine de sürebilirim. Bar spin yapabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Bu bisiklette havada çünkü sıkıntılı yani. Benim için. Bar. Aslında bu koca rampada bar yapabilmem gerek. Birazcık düzeltmeler yaptım. Lastikleri şişirdim. Şimdi biraz daha iyi olması gerek. Haydi bakalım.
Ama şu rampadan bir türlü atlayamam. Bu rampaya ulaştırmam gerek. Yapabilir miyim? Onu düşüneyim. Bu kadar yavaş gelsem yapamam tabii ki de. Şu an yeniden düzde bar deneyeceğim. Bar. Aha, düşeceğim zannettim. Evet, şu an iyi giderdi. Tail whip hala yapamadım. Biraz no foot'la takılayım. No foot deneyeceğim şimdi. Bu bisikletle dünkü gibi acaba no foot kenken yapabilir miyim? Bilemiyorum yani. No foot birincisini yaptım. Biraz daha iyi bir no foot yapılabilir. İyiydi bu. Bir kere de doğrusam böyle yana doğru çıkacağım, bakalım nasıl hissiyat verecek. Onu merak edeyim. Olmayacaksa da dirt jump'a takılacağım daha. Onunla devam edeceğim bir daha. Çünkü alışkanlıkları gidemeyelim bununla. Oturulabilir aslında. Sadece ön tarafa doğru değil de yana doğru yapmam gerek. Çünkü ben bisikletin üstünde durmayayım, arkasında duruyorum ya, o yüzden oluyor. Gibime geliyor. Bakalım bismillah. Evet, şu an birazcık B M X'e takıldık. B M X'te günümüz bu kadardı. Ve dirt jump'la devam edeceğim. Bakalım onunla ne gibi durumlar olacak. Evet, bugünlük B M X'e ayrılan süreyi bitti. Şimdi gidip dirt jump'a geçeceğiz. Şimdi ben el alışkanlığını birazcık farklı hissedebilirim. Evet. Tam birazcık daha iyi gibi. Ama burada seri bir bunny var. Hop. Tamam. Seri bir bunny bar edebildiysem olay hazırdı. Aslında burada küçük bir quarter pipe yeri yapılabilir. Şuraya. Aa, evet evet evet. Şimdi aklıma. Aa, evet, şu anda aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bu aracı quarter pipe mesela. Burası quarter pipe, burası quarter pipe. Burası ince quarter pipe adı. Buradan böyle hop aşağı rampaya. Evet, şu anda bir iki atlayıştan sonra bakacağım bakalım belki buracığını bir tık daha büyütebilirim gibi geliyor. Arkaya doğru da öne doğru da. Ha bakalım deneyelim şimdi dirt jump'la. Tamam, bununla birazcık daha iyi geldi. Actually. Şip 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 şip.
Şu anda aklımda bir fikir var. Bu yüz kısmı şimdilik askıya alayım. Bu ara kısmı nasıl çözebilirim? Çünkü bu iki kısmı anladım bile yapabiliyorum. Ama bu üçüncü kısmına bağlamak isteyim. Bu rampın açıları çok kötü. Bunun aynısını buraya yapmak isteyim. Burası çok daha bir iyi duruma geliyor bence. Ama zamanında ben burasını yaparken şu kısmı tam ayarlayamamıştım. Aslında şu an bilseydim bu rampayı birazcık da sağa doğru itireceğim ama burası sola doğru itirik. Neyse tamam. bir iki üç yüz altmış falan daha yapayım da birazcık rampalarla ilgileneceğim. Hadi bakalım. Şöyle geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Hadi bakalım. Bismillah. Insane. Evet arkadaşlar. Fişek gibiyim. Burada hadi seri bir bar yapalım hadi bak. Tap. Peki. Evet arkadaşlar. Şimşek. Aslında ahı gitti vahı kaldı bu mübarek. Burası çok iyi ama böyle Eiffel Kule gibi. Eyfel Kulesi gibi. Buradan şurada teknik bir iniş. Aklıma şu an öyle cazip fikirler, öyle kullanışlı fikirler aklıma geldi bu parkur için ama bilmem olabilir mi? Şimdi e, az sonra şeyden alacağım. Hop yüz seksen hop barspin. Ondan önce küçük bir yürütüşe bakmam gerek. Barımızı hoppa'ya hazırladık. Ve sadece akışına bırakalım. Sonra ne çalışabilirim ki? Flat üç yüz altmış, flat bilmem ne. Çok ani oldu ve şuramı vurdum. Kaçırmamı beklemezdim. Hani yapamayacağım düşündüm. Ama kaçırmamı beklemezdim. Hadi gene. Evet şöyle olmasını bekledim. Biri yapamadık. Şey birde yaptık ama kaçırdık. İkide yapamadık. Üçte lazım olsun. Üçte oldu kay. Haydi. Haydi. Evet yaptım. Evet şu anlık bir sağa sola birazcık kayma görmedim. Şu an hoppu moppu bıraktık. Şu anda dirt jump ayrılan süreyi kısıtlayız. Hepsini yukarı taşıyıp kurektir odur budur. Göğüslüğü alıp birazcık mahallede takılacağım. Evet, biraz da mahalleye çıktım. Bakalım. Hareketleri deneyelim. Bu iyi. Ne hoppu? İdare eder.
Aslında half cab deneyebiliriz. Bakalım. Hop yüz seksen. Hazır. Yine bir var. Ah, kaçıracağım. Yes. Var. yüz seksen. üç yüz altmış. Bir de half cab. Şey, full cab. Küçük bir hop bulayım. Evet. Haydi seri bir hop bulayım. Hoppa var. yüz seksen hoppa, üç yüz altmış hoppa. Yaptım sayı. Ah. Kaykılacağım azıcık da. Bu ne var? Okey. Ha, birazcık yanlış oturdum bunu. Birazcık uzak geldi. Bakalım full jump tail whip. Yaptım sayı. seksen, yüz seksen. Aslında şu an yapsaydım toplama var olacaktı.